Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Tuncay Toprak, üroloji ve androloji uzmanıyım. Cinsel performansımızı arttırmak için hangi takviyeleri kullanabiliriz? Bugün onu konuşalım. Ee, bu konuya girmeden önce bir iki konu hakkında dikkat çekmek istiyorum. Bunlardan birincisi, bu tip ürünler takviye edici gıdalar, adı üstünde takviye gıdalar. Yani sorunu kökten çözmeyebilir. Sadece sağlıklı kişilerde özellikle cinsel performansınıza katkı sağlarlar. O yüzden mucizevi bir çözüm beklememenizi öneririm. Bazı hastalar özellikle sosyal medya kanallarımızdan ulaşıp hangi ürünü tavsiye ettiğimizi ısrarla sormakta. Açıkçası bu ürünlerin nasıl üretildiğini, nerede üretildiğini biz de doktor olarak, hekim olarak çok bilmeyiz, bilemeyiz. O yüzden güvenli bir eczaneden ya da tanıdığınız bir firmadan bu ürünleri temin edebilirsiniz. Biz sadece burada içerik olarak bilgilendirebiliriz. Ee, tekrar içeriklere dönecek olursak, ilk içeriklerimizden bir tanesi L-arginin molekülüdür. Bu bir protein yapısında amino asittir. Yani vücut için gerekli esansiyel dediğimiz amino asitlerden bir tanesidir. Günlük olarak et, balık gibi besinlerden, tahıllardan, kuru yemişlerden e, temin edebiliriz. Ancak bazen günlük olarak besinlerden aldığımız L-arginin e, ereksiyonu arttıracak kadar yeterli e, olmayabilir. O yüzden takviye olarak alınmasında fayda olabilir. Vücutta nitrik oksit dediğimiz bir molekülün sentezlenmesini arttırmaktadır. Onun bir nevi kaynağıdır L-arginin. Nitrik oksit vücutta damar genişlemesini sağlayan bir moleküldür. Damar genişlemesini sağlayarak ereksiyon kapasitemizi arttırmaktadır. İkinci molekülden birisi de sitrülindir. Sitrülin de aynı L-arginin gibi nitrik oksiti artmasını ve salgılanmasını dolaylı yoldan destekler. Sitrülin de L-arginin öncülüdür. Yani arginin sentezlenmesini sağlar. Diğer videolarımızda da bahsettiğimiz üzere epimedium gibi, tribulus gibi daha farklı içerikler de bulunmaktadır. Ancak burada yine dikkat çekmek istediğim konulardan bir tanesi. Eğer kişide e, kan yağları yüksekliği varsa, şeker varsa, tansiyon varsa, kişi özellikle sigara kullanıyorsa bu hastalıkların ya da kötü alışkanlıkların çoğu damar yapısını bozar. Bu da nitrik oksitin sentezlenmesini bozacaktır ve cinsel performansı e, olumsuz yönde etkiler. Bu açıdan kişide bu hastalıklar varsa kontrol altına alınmalı, sigara kullanıyorsa sigarayı bırakmalı ve özellikle spor, egzersizi hayatlarına katmalarını önermekteyim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Herkese sağlıklı günler dilerim.